Kurbanın yoğunluğunu geride bırakan vatandaşlar parklara akın etti. Aileler sıcak havayı fırsat bilip piknik yaparken çocuklarsa gönüllerince eğlendi.
Kimi piknik yaptı, kimi mangal yaktı. Kimi ise sadece doğanın tadını çıkardı. Parklar bayramın yorgunluğunu atmak isteyenlerle doldu taştı.
Etlerimizi kestik, getirdik. Pikniğimizi yapacağız Allah'ın izniyle. Çocuklarımızla beraber eğleneceğiz.
Oyun oynuyoruz, ip atlıyoruz, yakar topu oynuyoruz.
Herkesin ortak noktası ise ailece vakit geçirmek ve bayramın keyfini doyasıya yaşamak oldu.
Kurbanın yorgunluğunu, stresini bir nevi piknikle atacağız. Ailecek geldik işte anne, baba, teyze.
Annemle geldim, bacımla, e, yengemle, e, çoluk çocuk herkes burada.
Eşimle beraber geldim. Kafa dinleyeceğiz.
Torunlar zorla getirdiler. Şöyle iyi, keyfimiz de iyi. Allah'a çok şükür. Allah bundan geri koymasın. Yiyeceğiz, içeceğiz.
Bir yanda kurban bereketi, diğer yanda doğa huzuru. Kurban Bayramı'nın son günü hem dinlenmek hem de ailece güzel anılar biriktirmek isteyenler için adeta bir mola oldu. Renkli, huzurlu ve neşeli geçen gün bayramın ruhuna yakışır bir final sundu.
Bayramın son gününü değerlendirelim istedik.
Kurban kestik. Kurbanın etiyle piknik yapacağız Allah izin verirse.
Çok güzel ya. Allah her zaman yani nasip etsin bu ayları, bu günleri inşallah.